Evet arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Aa.
Bugün sizlerle birlikte ilk gönüllü olarak kaldığımız yerdeyiz. Ee, burada e, ayın dördüne kadar buradayız, dört Ekim'de çıkış yapacağız.
E, wash?
Ve e,
Yes, yes, mushroom.
Okay.
burada e, kahvaltı hazırlıyoruz. E, ilk gönüllü olarak çalıştığımız zaman vardı. E, sabah yedi ile öğlen on ikiye kadar çalışacağız. Bir haftalık sürecimiz böyle geçecek. İkinci haftaya doğru nasıl olur bilmiyoruz tabii ki de. E, çalıştığımız yer, ben resepsiyondayım. Resepsiyon burası. Burada çalıştık. Şimdi ise burada e, Big Boss bu.
Hı.
Big Boss bu.
Ee, sorry. Cat?
Biz
Kıt.
Yes, I am cat.
e, kahvaltı, ye- yemek hazırlıyor. Öğlen yemeğini hazırlıyor.
Kıt.
Yes,
This
Ha.
to have a knife.
<laughs> e, o da ona yardım ediyor şu an.
Kınar. Ha, okey.
E, sevgili karım da burada.
Ben de mantar yıkıyorum.
O da mantar yıkıyor şu an.
Mantarlar yıkanmıyor diyenlere mantar yıkanıyor burada.
Yani <laughs> ben, ben ki ben yardım edeyim yok dediler. Biz
Onlar seviyorlarmış.
yani Big Boss bu. <laughs> Ermeni
Şey, professional cooking.
Professional yani. <laughs> Ya.
Bence kamerayı çıkar, şeyi çıkarsaydım mikrofonu.
Neyi?
Mikrofonu çıkarsaydım keşke.
Ha, doğru olabilir. Evet.
Soğanları ince ince doğruyorlar.
Evet, mikrofonu çıkardım şu an, on- e, arkadaşların sesi de gelsin diye. Sevgili karım mantarları yapıyor. Hemen bizim çalıştığımız yere doğru gidelim. Orayı da anlatalım. Yani biz ayın dördüne kadar buradayız. Şöyle bir yerde çalışıyoruz. Şimdi devir teslim yaptık. Francesca. <laughs> Akşam beşe kadar orada duracak. Sevgili karım da burada e, Canva'dan design tasarım yapacak burada. E, kaldığımız yer burası. Şöyle bir merkezdeyiz aslında. Vientiane'nin tam merkezindeyiz. Güzel bir yer. E, çok hani iyi niyetli insanlar var zaten burada da. E, şöyle salaş bir yer var. Hani istediğiniz zaman oturabiliyorsunuz. Hani istediğiniz şey yapıyoruz. E, burada ücretsiz e, suyumuz var. Ayrıca de e, burada çay var. E, şey Tayland Tayland çayı da diyebiliyorum. Aynen, Tayland çayı var burada da. Yani istediğiniz zaman alıp içebiliyorsunuz burada da. Ayakkabılıklar falan var burada da. Evet. Bu yemek hazırlıyorlar. Öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Karım sana kolay gelsin.
Sağ ol canım. Sen de işin ucundan tut.
<laughs> Evet, soğan, sarımsağı eziyor. Sarımsağın İngilizcesi neydi ya? Sarımsak eziyor.
Uh, English name?
Crushing garlic.
Uh, garlic, garlic.
Garlic, garlic.
Garlic.
Ha, garlic.
Garlic.
This water.
Garlic water.
Yeah, yes, water. It's good for, for uh, smell.
Ha.
Ah, this professional cooking.
<laughs>
This uh, this garlic is kut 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 kut.
Especially from Tunisia, this one.
Şey, e,
Ne yapıyor bu?
Baharat.
Baharat atıyor.
Baharat, yes.
Ne baharatıydı?
Karabiber mi diyor?
Yeah,
Kimyon.
He.
yeah.
Bu da karabiber.
This uh, chili from Laos.
Chili.
Yeah.
Spicy.
Wow, chili.
Yes, it's, uh, chili from Laos. It's good.
Ooh.
Spicy. Hazır mısın spicy?
Together. Not spicy, not spicy.
Ha, okey.
It's okay, medium. I didn't like spicy.
İyice şey baharat harmanladı.
Ha, iyice harmanlıyor şu an.
Aynen.
Buradan şey herhalde.
It's okay now.
It's okay.
Yeah.
Kapağı da kapatalım da şunun.
Stop.
Onlar odaları temizleyen arkadaşlar.
One.
Heh, tava. Oh, ne güzel yıkıyorsun ya.
This one.
This first uh, onion in oil.
Yeah. With
This is first.
Harlı ateşte.
Yarın size menemen yapak da yiyek bari. This together uh, this lunch uh, menemen in Turkish.
yeah, yeah. Though it's uh, Tunisia, it uh, mixed with Laos.
Yeah. Yeah.
Ha.
Salça gibi bir şey yani o ısıtıyor şimdi tavayı.
Oil.
Yağ koyacak. Palm oil, uh, this first onion.
Yeah, we need uh, together.
Ah, together.
Yeah.
Onion and and tomato.
The chef.
<laughs> This chef.
It's not a small chef.
Yes.
No. <laughs>
<laughs> Soğanla domatesi koydu böyle şimdi.
Best chef.
Tavukları da buradaydı. Tavukları da o şekilde ayarlıyor. Ha, çıkın çıkın. Çıkın çıkın gelin.
Karıştırayım mı ne demek? Ee, Laos'ta
Şey, şey gibi hani karıştırıyor ya halalarda.
Ha, aynen.
Orta, ortalığı karıştırıyorlar ya onlarda.
Tabii hal.
Halam gibi. <laughs>
Neyse şimdi yorum yapmayayım. Beni yakından tanıyanlar bilir. Çok fena karıştırırlar.
İyi yap bakalım. Şimdi e, tavukları da kesip koydu içerisine.
Tavuklar da bayağı kalın. Nasıl olacak?
<laughs> Böyle yapıyorlar demek.
Demek ki.
Heh. Aha.
This smell good. <laughs>
Yeah. Evet, sosu da attı. Bunun bayağı karıştırılması lazım.
Sosu da. Evet, sen karıştırsana.
Tamam.
Oh.
Şimdi diyecek ki ver bana diyecek. Evet dedi.
<laughs> Şey, this?
Yes, a little bit.
Water? No.
No, it's not now.
No water.
Oh, tomato water.
We need this uh, smell. Uh, smell is not good for chicken. We need
Ha.
Ha.
mix here. It's not smell.
Okay.
This five minutes later is, is tomato.
Yeah, tomato.
Ha, okay. Oh, evet.
Oo.
Mantarlar. Değişik. Bunların mantarları değişik.
Bu da fena ha. Bayağı ağır.
This Turkish uh, mushroom or Lao mushroom is different. Yes. This Turkish uh, mushroom, yes, uh, small mushroom.
Yeah, but no, no, small.
Yes. This <laughs> long mushroom.
No.
Bunu herhalde sonradan atacak ki mantarlar ölmesin diye. Satır var çok iyi değil mi ya? Evet, onu yapıyor. Şimdi sıcak suyla e, salçayı karıştırdı. E, içine atacak bunun. Evet.
Oh, suya bak.
Mantarlar.
Oh. Yüksek ateş olduğu için hızlı oluyor ya. Evet, mantarları da atıyor.
Big mushroom.
Mushroom.
Her şeyleri yıkıyorlar bu arada yani.
Evet, yemeğimiz bu şekilde oluyor şu an. Evet, salt. Bu arada videomuzu da beğenip yorum yaparsanız çok beğeniriz arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Allah.
Bunları biz mi yıkıyorduk acaba bilmiyoruz da.
Neyi?
Onları.
Ben yıkadım olmuş.
Ha, yok yani bilmiyorum yani o yüzden. Şu an pirinç yıkıyor. Ee, pirinç yapacak şimdi. Rice yapacak. Suyunu nasıl tutuyor ya? Şu şekilde. Bayağı bir farklı bir şekilde bir süzgeç yok herhalde değil mi?
No.
Ha, süzgeç var aslında da orada yapmıyor. Ama bak iyice yıkıyor ama gördün mü bak? Bayağı yıkıyor yani. O içindeki nişastayı atıyor.
İnşallah.
Şöyle bir pirinç makinesi. Pirinçleri içine koydu. Yani hiç pirinçle uğraşmıyorlar aslında. Makine kendisi yapıyor. Evet. İlk defa farklı bir şey görüyoruz. Arkadaşlar limon attılar. Ee, ilk defa limonu içine atılan bir e, mantarlı tavuk görüyorum. Çok farklı bir şey yani. Şimdi bize e, Big Big Boss is, yemek <laughs> yemek yaptı.
Ben koyayım.
Yemek hazır. Burada pila, e, pirinç de burada bu şekilde.
Şimdi.
Oha, buğulandı kamera.
Ha? Rice?
Yeah.
Heh.
Ee,
It's good sauce.
Tamam, e, bunun içine koy.
ha.
Öğle yemeğimiz. Evet.
Yeter mi?
It, it, it's okay? Okay.
Okey.
Ha, eat, koy.
Koyayım mı?
Ha. Tamam.
Ha.
Bir şey olmaz ya, tamam.
Okey.
Tavuktan da koy.
Yes.
Is okay?
It's hot? Yeah.
Ha. Şefimiz şimdi koyuyor. Şef. Yes. It's good.
Ha.
Okay.
Okey.
Tamam. It's chef. Oh, chef, chef, chef.
It's not cheap.
Yes, chef, yes, chef. Adam yapıyor bu işi ya.
Oo.
Oh, yes.
Alino.
Şey nerede?
Hey ya. Hello. Is food? Ha, okay.
Ha?
Francesca. Francesca. O da geliyor.
Aa. <laughs> O zaman bir tane daha tabak.
Yeah. <laughs> Yes. You this is change?
No, this is no, this is Şey, oradan bir tane daha tabak.
This this change? Ha, no problem. Okay. This. Hello.
Yo, o su küçük, bundan vereceğim.
Ha, tamam. Okay, olur. O da olur. Onu da ver.
Dur sen çık oradan.
Bu değil mi?
Ha, aynen o, yes.
Tamam. Helena is beautiful. It's like? Okay.
Yo, orada onu.
Ha, onu mu? Ha. Bunlar özel şeyi koyuyor. O zaman gel oturalım biz. <laughs> Oo bacak. Evet, yemeğimizi yiyeceğiz bu şekilde. Abi çok merak ediyorum biliyor musun ya?
Ne demek acaba? Ellerine sağlık.
Ne demekmiş?
Here's to your hands.
Ne oldu?
Sen buraya gel.
Ha, okey. This.
Tamam.
Tamam.
Sen buraya gel.
Yok, Francisca buraya gelsin, o kapıya bakacak.
This, this, this here, this.
Here.
Evet. İlk kim yiyecek? You eat first. Francesca.
Reactions.
Bakayım beğenecek mi?
Nice.
Mm. Nice.
This hot.
Hot.
<laughs>
Hot and nice.
Spicy?
Yes.
No.
No, little spicy.
Not spicy.
Evet.
No, not spicy. It's good.
Yeah, it's good.
It's good.
Hey, sen de.
A little spicy. It's not good.
<laughs> Valla.
Hmm, güzel. Kimyon. Kimyon.
Kimyon.
Yes. Kimyon çok güzel.
Aa, spicy is beautiful.
İşte burada. No. <laughs>
Yes. Oh yeah. Afiyet olsun. Evet. Şimdi çıktık. Öğlen yemeğimizi yedik. Dışarı çıktık. Dolaşacağız şimdi.
Aynen.
Ee, bir hafta böyle. Sabah yedi, öğlen on iki arası çalışacağız. Sonrasında öğle yemeğimizi yedik. Yedikten sonra dışarı çıkarız. Gezeriz. Yani
Şu ana kadar güzel. Oradaki insanlar da güzel.
evet. İki arkadaşımız gidecek ama olsun.
Tatlı.
Yani tanıştığımız o beraber yemek yediğimiz insanları zaten gördünüz.
Evet. Ama belki Vietnam'da gene karşılaşırız çünkü Vietnam'da kalacaklarmış.
Ya kesinlikle karşılaşırız. Ama tabii gönüllü olarak tabii bilmiyorum yani nasıl karşılaşırız ama elbet bir yer, sokakta bir yerde karşılaşırız yani.
Muhtemelen. Yani bizim de gene gönüllülük projelerine katılmamız lazım.
Tabii biz yani yine bir başvuru yapmaya başlarız.
Yani şimdi bir biraz birkaç bir şey bakacağız bugün, birkaç yer. Ee, hani biraz dolaşalım vesaire. Sonra geri döndüğümüzde hem bir vizeye başvurmamız lazım. Vizeye başvurduktan sonra da şeyi ayarlamamız lazım. Ee, neydi? Vizeye başvurduktan sonra gönüllülük için başvurmamız lazım.
Neye? He, aynen. Ya vizemiz onaylandıktan sonra aslında başvuru yaparsak daha sağlıklı olur. Çünkü onaylayıp onaylanmayacağını bilmediğimiz için yani aslında başvuru yaparız. Başvuru yapmakta bir problem yok aslında da.
Başvuru yaparsın zaten hemen dönmedikleri için.
Hemen dönmüyorlar zaten.
Yani sıkıntı yok.
Zaten o seni kabul etse de sen kabul et, edip etmemen arasında zaten sana bildirim geliyor.
Ha.
O seni kabul etse de sen etmeyebiliyorsun yani.
Aynen.
Yani biz ayın dördüne kadar buradayız. Ayın dördünde işte son gün. Ee, büyük ihtimalle şey yaparız olmadı. Hani oradan araba şey yapabiliriz. Veya biz de kendimiz bakarız. Eğer arabalarda şey yoksa, aynı fiyata geliyorsa bizim oradan şey yaparız.
Bakalım.
Alırız bilet, ticket'ı. Otobüste geçeriz yani. Bakalım. Şimdi ilerliyoruz parka doğru. E, ayın dördüne kadar buradayız. E, standart resepsiyon işlerini yapacağız işte. Yavaş yavaş sistemi öğreniyoruz. Güzel, basit.
Ben normalde grafik tasarım yapacaktım ama yani anlamadım. Bana vermediler bugün. Yarın yapacağım dedim. Yaptılar. Bilmiyorum, bakacağız.
Zaten e, şey var mesela. E, Fran Francesca şeyde iki gün sonra gidiyor. Beş gün sonra gidiyor. E, onlar gittiği için nasıl olacak bilmiyorum. Bakacağız artık.
Ama bizim yanımızda zaten Aymur duracak.
Sıkıntı yok.
Aynen. Bakalım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Parka falan bakacağız. Etraftaki vatlara falan bakalım. Let's go. Az önce Apple mağazasına gittik. O bir Apple mağazasında iPhone on yedi Pro Max bir terabaytlık fiyatını söyledik. Mikrofonu kapanmış senin. Neden acaba? Ee, orada da doksan üç bin T L olduğunu öğrendik. Yani yetmiş bir bin dokuz yüz baht dediler. Ee, Türkiye'deki fiyatına baktık. yüz kırk dört bin lira bir fiyatı var. yüz kırk dört bin T L, doksan üç bin T L. Yani güzel para. Sizce değer mi arkadaşlar? Instagram için ayrı bir video çektik ama YouTube için de sizlere de söylüyorum. Sizce almaya değer mi? Böyle bir telefon.
Burası Laos'un başkenti Vientiane'da bulunan Patuxai yani Zafer Anıtı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Laos'un Fransa'dan bağımsızlığını kazanmasının ardından inşa edilmiş. Tasarımında Fransa'daki ünlü Arc de Triomphe örnek alınmış ama detaylarda tamamen Lao kültürüne özgü semboller var. Üzerindeki lotus motifleri, Budist figürleri ve geleneksel süslemeler anıtı Avrupa'daki örneklerden ayırıyor. Bu yapı Laos halkının bağımsızlık mücadelesini ve özgürlük ruhunu simgeliyor. Anıtın içinden, e, girip merdivenlerle en üst kata da çıkılabiliyor. Buradan da Vientiane şehrinin muhteşem panoramik manzarası görünüyor. Bayağı güzel ya. Bayağı bayağı güzel. Bizi çekerler mi acaba? Yakın açtığı kadar.
Evet, iç motifleri şu şekilde. Hani bu kadar yaklaştırabiliyorum. Ve içini göstereceğiz şimdi size. Tam orta kısmı. Bakınız. Motifler. Bakınız. Şöyle göstereyim.
Uf.
Şöyle.
Çok iyi. Çok çok iyi. İçeriye giriş ücretli bu arada.
Ücretli miymiş?
Aynen.
Ücretsiz olsa şaşarım zaten.
<laughs>
Evet, iç tarafını da şöyle göstereyim. Evet.
Abi ciğerin söküldü ya.
Şöyle. Kaç paraymış lan? Buradan çıkış herhalde.
Ha?
Oradan, buradan çıkış. Yerli insanlar için beş bin kip, turistler için otuz bin kip.
Oha. O kadar fark olabilir mi ya? Yemek yerim daha iyi ya.
Ya.
Boş versene. Gel şöyle bir şey çek.
Atarım ha.
Dur olmadı dur.
<laughs> Hadi.
Dur gülesim geldi. Ee, şurası Patuxai Foundation. Yani e, akşamları orada bir havuz var. Orası böyle şey e, ışıl ışıl oluyor. Yani gösteriler oluyor.
Evet.
Su gösterisi gibi düşünün.
Teşekkürler.
Buradan böyle yürüyorsunuz. Burası bir park bu arada. Ee, Patuxai Park burası.
Evet.
Şöyle gösterirsen kocacığım.
Göstereceğim.
Şuralar Patuxai Park.
Evet.
Böyle burada oturuyorsunuz. Çayınızı kahvenizi içiyorsunuz arkadaşlar. Burası güzel bir meydanmış. Sakin, kendine özgü. Herkes kendince takılıyor. Fotoğraflar çekiliyor genelde. Buranın meşhur yerlerinden biri burası ve şey olarak da tarihi değer olarak da çok önemli bir yapıya sahip.
Şimdi ilerliyoruz. Şurada da bir şey var galiba, o vurdukları şey. Ne oluyorsa artık adı unuttum. Ona bakacağız şimdi. Yakınlaştırma. Hadi.
He.
<laughs> Yakınlaştırma.
Çok güzelsin ya.
Utanıyorum, yakınlaştırma.
Utanıyor mu?
Evet.
Kapak yapacağım bunu. <laughs> Bir daha bak bakayım.
<laughs>
Bak bakayım. Tam böyle atarım. Evet.
Zaten sabah çok erken kalktık. Gel. Gel kocam.
Geliyorum.
Bu arada burası Laos'un başkenti. Laos'un başkenti. Onu en başında söylemeyi unuttuk.
Evet.
Vientiane. Ve burası gerçekten diğer yerlere göre de gelişmiş. Bir de yolda gelirken e, Vang Vieng'den buraya gelirken ücretli bir yoldan geçirdiler. Ama var ya of. O yol kaymak gibiydi ya.
Evet.
Çok iyiydi. Buna da vurmak için para mı istiyorlar?
Yani sen, sen de süpersin. Çok fenasın.
Ne yapıyor çocuk orada? Ha?
Yemek yiyor. Aa, bir sürü bayrak var burada. E, diğer ülkelerin bayrağı var. Türkiye nerede? Ha, Türkiye'yi niye görmüyorum şu an? Malezya bayrağı falan var. Evet. Polonya bayrağını niye o kadar büyük yapmışlar? Türkiye nerede? Lan söktünüz mü Türkiye'yi ya? Türkiye'yi sökmüşler.
Burası Wat Si Saket Tapınağı. Bu insanlar ölmüş ve burada yaşatıyorlar ama kim olduklarını bilmiyoruz maalesef. bin dokuz yüz otuz iki yılında ölmüşler. Burası şehrin en eski tapınaklarından biri bu arada. bin sekiz yüz on sekiz yılında Kral Anouvong tarafından yaptırılmış. Laos'taki tapınakların çoğu savaşlardan zarar görmüş ama Wat Si Saket bin sekiz yüz yirmi sekizdeki Siam-Lao Savaşı'nda ayakta kalmayı başarmış. Bu yüzden bugün hala orijinal yapısını görebiliyorsunuz. Tapınak özellikle on binden fazla Buda heykeliyle ünlü. Duvarlarda ve raflarda küçük bronz ve taş heykellerden büyük oturan Buda figürlerine kadar sayısız eserler mevcut. Buraya bu arada biz ücretsiz girdik şu anda. Bayağı kapıdan girdik. İnternette ticket falan yazıyor ama bilemiyorum. Bir şey söylerlerse çıkarırız zaten dışarıya. Savaşta bile yani.
Orijinal yapısını korumuş burası. Bayağı böyle tapınaklar var. İleriye doğru gidiyor. Bakayım buralarda neler var. Buralarda bakalım. Bayağı baksana var ya. O eski yer burası da. Burası yanmış herhalde çatısı. İçerisi açık değil, kapalı. Burası eski. Gerçekten eski. Belli yani. Burada bayağı bir tapınak var ya. Bunlar niye o kadar e, var? Her yer kilitli burada. Şurada bir şey var ama bu ne acaba? Bakın burada da aynı şekilde. Şöyle bir tapınak. Hepsi dua ediliyor. Aa, bu ne acaba ya? Çok güzel bir şey yapmışlar buraya da. Ee, acaba gerçekten böyle bir şey vardı da saklamışlar mı? Bu kim mesela? Yani aslan başları koymuşlar ve büyük. bin dokuz yüz seksen dokuz, dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz seksen dokuz, dokuz yüz beş, bin dokuz yüz seksen dokuz. Ha, çok güzel ama. Bu şekilde devam ediyor böyle.
Burada biri mi yatıyor?
Seni seviyorum aşkım.
Burası Vientiane şehir merkezinde yer alan Wat Mixai Tapınağı. İsminin anlamı Zafer Tapınağı. on altıncı yüzyılda yapılmış ama zamanla çeşitli restorasyonlardan geçmiş. Wat Mixai hem mimarisi hem de tarihsel anlamıyla dikkat çekiyor. Tapınakta büyük bir oturan Buda heykeli var. Şimdi göreceksiniz zaten. Ve özellikle yerel halkın ibadet için sıkça geldiği bir yer burası.
Ama tadilatta şu an.
Burası da tam şehir merkezinde zaten bir yer.
Bayağı şu an tadilatta, buraya bakacağım.
Evet, tadilatta burası. Bir şey diyeceğim, burası sonradan mı yapılmış?
Yok hiçbir şey yok bak.
Galiba.
Tadilatta. Tamamıyla hatta sıfırlıyorlar yani, baksana.
Aynen. E galiba duvarlarını yeniliyorlar ama üstleri orijinal haliyle mi kalıyor anlamadım.
Yani duvarlarım yenilemiyor ama bayağı bir şey yani. Bütün her yeri yıkmışlar.
Budayı göremedik maalesef, kapalı.
Olsun. Olsun sevgili karım, olsun.
Olsun. Ne yapalım?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Çok güzelsin.
Zoomluyor gene ya. Allah'ım ya.
Çok çirkinsin.
Budamız. Ay bu da nazar değmesin diye biliyor, diyorsun, biliyorum.
Ya ben niye kendimi göstermiyorum biraz?
E göster, ne yapayım?
Evet. Kendimi gösteriyorum. Nasılsınız? Beni özlediniz mi? Neredesin Lu? Arkadaşlar buraya dün gelmiştik. Ee, yiyememiştik. Bir saat süre vermişlerdi bize. Geldiğimizde de e, hamur bitmişti.
Evet.
E, sabah şimdi ilk siparişi ilk siparişi biz verdik. E, abilere de ablaya da şeye söyledik. Bunun yüzünden uyuyamadım. E, açılmasını bekledim ve ilk biz geldik diye. Onlara da söyledik, teşekkür ettiler bayağı. Şimdi onu bekliyoruz. on dakika sonra hazırmış. Daha yeni yapıyorlar çünkü.
Evet.
Ama ilk siparişler bizim ama.
on dakika sonra geleceğiz.
Aynen on dakika sonra buradayız.
Okay.
Biz.
Thank you.
Evet şimdi aldık. Ee, bir de evet burada. Yemeğimiz de burada.
Evet. İkiye de bölmüşler sağ olsunlar.
Yani aslında yemek değil, atıştırmalık tarzında bir şey. Çünkü dün yiyememiştik.
Aynen. Şimdi. Kocam su.
Evet aç onu ketçap mayonezle. Oh evet.
Bu arada kendi elleriyle yapıyorlar muhtemelen. Çok belli yani. Rengimden falan.
Baksana şuna. Ne oldu? Yiyemedik ki.
Oo. Dökme sakın.
Ee, ketçap mayonezi de batırabilirsem. Evet yatırdım. Ee,
Oh. Oh ne güzel yedin ya. Of.
oh. He?
Hamur işi ya.
Nasıl?
Çok güzel. Hı. Buraya gelirseniz mutlaka gelin. Buraya gelin ya. Hı.
He?
Hı.
Hoş olmadı. Şey takıldı ağzıma.
Hı.
Hadi yek biz bari. Evet arkadaşlar. E, şu an geldik. Hosteldeyiz. E, video editleyeceğiz. E, biraz daha sosyal medya falan bakmaya çalışacağız. E, vaktimiz var. E, dışarıda yağıyor zaten.
Hı, başladı mı yağmur?
E, ondan dolayı e, gideceğiz işte. O kadar. Başka bir şey yok.
Aynen.
Yarın yine devam edeceğiz gezmeye. Yine yarın da çalışıyoruz. İki hafta buradayız.
Yarın ama bütün gün belki burada da olabiliriz. Bakarız duruma göre.
Aynen, bütün gün burada da olabilir.
Biz çünkü sabah yedide kalkacağız. <laughs> Yorgun olabiliriz.
Evet.
Bugün böyle lay lay lom geçti biraz ama yarın biraz daha ciddiyetli olur herhalde. Aramızdan iki arkadaşımız var falan filan.
Bakalım artık nasıl olacak. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
See you later.
See you later.